Ama bu yolculuk bizi farklı yere doğru götürebilir. Onu da söyleyeyim. Farklı yer nedir? E böyle oldu oldu olmadı. E biz de kapıları açmak zorunda kalırız. Kapıları açmak zorunda kalırız. Yani ya destek verecekseniz verin, vermeyecekseniz e kusura bakmayın. Bir yere kadar bu işi katlandık, katlanıyoruz. Bu yükü sadece biz mi çekeceğiz? Ve bu insanlara bu tür zulme kusura bakmayın biz vesile olamayız. Siz de bakalım nasıl taşınırmış bunu bir görün. Misafir ettiğimiz sığınmacıların yükünün paylaşımı konusunda Avrupa Birliği başta olmak üzere, bugün buradan söylüyorum, dünyadan olması gereken desteği alamadık. Almak için de bunu yapmak zorunda kalabiliriz. Bunu söylüyorum.
Tanık olduğumuz yaşanan her gelişme, çatışma, terör, saldırı, suikast, küresel savaşın sonuçlarından başka bir şey değildi. Şimdi Litvanya'da NATO zirvesi yapıldı. Herkes Türkiye'nin yönünü değiştirdiğini yazıyor. Şaka gibi. Bir kurgu bu kadar güzel yapılabilir. Bu kadar güzel hayata geçirilebilirdi. Bunu gören çok kişi var mıydı? Elbette yoktu. Ergün Diler'in yazısıyla gelin bu kurguya daha yakından bakalım. Türkiye'deki seçimler sonuçlanınca, ardından kabine kurulunca zaten bugün ortaya çıkan ve herkesin şimdi tanık olduğu gelişmeleri önceden yazdım. Eksen belirleme işlemi aslında seçimler ikinci tura kaldığı an başlamıştı. Aradaki on beş günde Ankara'da da, Washington'da da yeni rota oluşturmak isteyenler görevlerinin başındaydı. Binlerce kez tekrarladım. Türkiye çok önemli bir ülkeydi. Amerika'da burada olmak, Avrasya'yı, Afrika'yı, Orta Doğu'yu kontrol etmek için şiddetle Türkiye'ye ihtiyaç duymaktaydı. Asıl işbirliği Avrupa'ya karşı verilendi. Seçim atmosferinde altını çizdiğim gibi Kemal Bey ve arkadaşlarının kurdukları masa, Avrupa Birliği ile yakın durmaya özen gösteren bir yol haritasının görüntüsüydü. Amerika buna en baştan karşıydı. Hatta Amerikan Büyükelçisi bile Kemal Bey'den umutluyken dostlarıma C H P ve ittifaka asla ve kat'a destek vermeyecekler, beklenen olmayacak diye söyledim. Yazdım da, aksini yaptılar hatta. Görünenle gerçekte olanlar çok farklıdır. Bir de bu hesapları büyük devletlerle yapıyorsanız hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Bunlar bizde pek bilinmez. Zaten medyada olan biteni anlama şansınız yoktur. Genel olarak hep küçük olaylara, kişisel pencerelere odaklanıp yorum yapıyoruz. Oysa karşıdaki güç ve güçler toplamı küresel düşünmekte.
Tehdit sıralaması onlarda da var. Türkiye onlar için asla tehdit değildi. Olmadı da. Hakkını almak isteyen bir ortak olarak hep sesini yükseltti. Şimdi işler değişti. Rusya'nın Ukrayna işgaliyle başlayan kurgu son sürat hedefine doğru yol almakta. Temel motivasyonsa ekonomik egemenlik. Açalım isterseniz. Sonra siyasi rollerin nasıl dağıtıldığını daha net anlamak mümkün olacaktır. İlk düğme Amerika'nın Rusya'yı daha Sovyetler zamanında nükleer güç haline getirmesiydi. Amerika her zaman en büyük rakibinin Avrupa Birliği olduğunu biliyordu. Son tahlilde Amerika'yı kuranların geldiği yer burasıydı. Savaş ve barış dönemlerinde daima Avrupa Birliği merkezli politika uyguladılar. Dolara da, silahlanmaya da, donanmaya da, NATO'ya da, Çin'in dev haline getirilmesine de, Japonya mucizesine de buradan bakılmalıydı. Bizler evin önünü temizlemek isterken onlar bu işi küresel çapta yapmaktaydılar. Olay buydu. iki binlerin başında Putin'in gelmesi ve petrol fiyatlarını uçurarak koltuğunda sağlam bir şekilde kalmasını sağlayan Amerika'dan başkası değildi. Bunu en iyi Putin biliyordu. Washington için Moskova çok iyi bir partnerdi. İyi polis, kötü polis kurgusunu hayata geçireceği bir yol arkadaşıydı. Kötünün tehdit olabilmesi için belli düzeyde güçlenmesi şarttı. Bunu da yaptılar zaten. Putin'in görevdeki yirminci yılı kutlamalarıyla ilgili arşivler açıldığında ne gördük? Rus lider Putin'le Amerikan Başkanı Bush'un Soçi'de kol kola dans ettiğini. Peki açıklanmasa bunu bilecek miydik? Elbette hayır. Herkes rolünün gereğini yapmaya devam edecekti. Böyledir bu işler. Roosevelt, Churchill, Stalin Yalta zirvesi neyse, Biden'ın gelir gelmez Çin'le Alaska'da, Putin'le Cenevre'de görüşmesi de aynı şeydi. Küresel format için son hazırlıklardı. Yapıldı. Zaten sonra Ukrayna üzerinden yapay bir sorun çıkarıldı. Zelenski de uygun kişi olarak bulundu ve savaş başlatıldı. Rus öteki ve kötü oldu. Amerika'nın en büyük rakibi olan Avrupa'da nükleer korkudan dolayı Amerika'ya sığındı. Macron bunu anladı, biliyordu. İsyan etti, kalktı Çin'e gitti, oyunu bozmak istedi. İttifakları değiştirmek istedi, bunu da saklamadı. Bir gencin ölümüyle ülkesi çalkalandı, İç savaşın eşiğine geldi. Karşıdaki güç buydu. Sev ya da sevme, ancak pek çok şeyi yapma kabiliyetine sahipti. Bunu da gösteriyordu zaten. Olaylar başlayınca Macron Almanya'ya komşusuna geçemedi, düşünün artık. Kaldı ki öncesi de vardı. Paris'te yaşanan saldırılar bir yazıya sığmayacak kadar çoktu. Amerikan elitleri Avrupa Birliği'nin karşılarında bir güç olarak dikilmesini istemiyordu. Avrupa Birliği Washington'ın kanalına girince Çin için de ayrıca bir efor gerekmeyecekti. Pekin'in iki büyük ekonomik partneri vardı. Biri Avrupa Birliği, diğeri Amerika. Oyunu böylece kurup bir taşta birden fazla kuş vuruyorlardı.
Çin doğal olarak kontrol edilir oluveriyordu. Burada en önemli rol Rusya'ya düşmekteydi. Kötü ve tehdit unsuru olarak ortada durması şarttı. Ancak savaşsa da kazanıyordu. Rolünün gereği ekonomik ve siyasi kazanımları oluyordu. Aksi mümkün değildi. En ince detaylar bile hesaplanmıştı. Hem toprak, hem değerli maden, hem liman, hem de para kazanıyordu. Bir de dünya sahnesindeki dengenin diğer adıydı. Süper güçtü yani. Tanık olduğumuz yaşanan her gelişme, çatışma, terör, saldırı, suikast, küresel savaşın sonuçlarından başka bir şey değildi. Şimdi Litvanya'da NATO zirvesi yapıldı. Herkes Türkiye'nin yönünü değiştirdiğini yazıyor. Şaka gibi. NATO yayımladığı bildiride Rusya Federasyonu müttefiklerin güvenliğine ve Avrupa Atlantik bölgesindeki barış ve istikrara yönelik en önemli ve doğrudan tehdittir cümlesine yer veriyordu. Çin'i de ihmal etmiyorlardı. Çin'in iddialı ve cebri politikalarının NATO'nun çıkarlarına, güvenliğine ve değerlerine karşı zorluk oluşturduğunun da altı çiziliyordu. Dikkat edilmesi gerekenin asıl kötünün, asıl düşmanın Rusya olduğu gerçeğiydi. Bir kurgu bu kadar güzel yapılabilir ve bu kadar güzel hayata geçirilebilirdi. Bunu gören çok kişi var mıydı? Elbette yoktu. Öncelikle Rusya'nın bırakın Amerika için, NATO için, Avrupa için bile tehdit olma ihtimali yoktu. Amerika istediği için, korku büyütüldüğü için tablo bu hale geliyordu. Yaşanacaklar belliydi. Türkiye, Amerika ile yakın olacak, haysiyetli bir ortaklık kuracaktı. Avrupa Birliği ile uzak düşmeden gidilecekti. Rusya ile de kopmadan Batı ile aradaki dengeyi bularak ilerlenecekti. Amerika, Türkiye'yi Avrupa Birliği'ne doğru iterek oradaki büyük ortağı olarak yer almasını isteyecekti. Bu da Paris-Berlin hattının kimyasını bozmak için yeterliydi. Ankara'nın yer değiştirmesi hem Körfez'den hem Batı'dan yatırımın gelmesinin önünü açacaktı. Nükleer tehditle göçmen kartı Avrupa Birliği'ni yola getirmek için fazlasıyla yetecek iki enstrümandı. Konu bundan ibaretti. Dünyada işler böyle yürüyordu. Aksine inanmak isteyen gelişmeleri elbette dilediği gibi okuyabilir. yirmi sekiz Mayıs'a da sonrasına da buradan bakmakta fayda var. E tabii bence.